Günaydın, mutlu günler sevgili seyirciler. Sağlıklı Yaşam'a hoş geldiniz. Evet, bugün Sağlıklı Yaşam'da kadın hastalıklarından rahim ağzı kanserini konuşacağız. Tedavi yöntemini konuşacağız. Rahim ağzı kanserinin belirtilerini konuşacağız. Çok değerli bir doktorumuz var. Jinekolog Doktor Sacit Güneş bizlerle birlikte. Canlı yayındayız. Sizler de programımıza katılabilirsiniz. Hemen telefon numaralarımızı hatırlatmak istiyorum. Canlı yayına katılıp sorularınızı sormak için sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralı telefonlardan canlı yayınımıza bağlanabilirsiniz. Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizi sormalı.
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Evet hocam, e, özellikle bugün bütün bayanları ekran başına davet ediyoruz.
Evet.
Rahim ağzı kanserini konuşacağız.
Evet.
Rahim ağzı kanseri nedir hocam?
Evet. Rahim ağzı kanserleri vücudumuzda oluşabilecek kanserlerden en önemlilerinden bir tanesi. Kadınlardaki, ülkemizdeki kadınların e, üçüncü sıradaki kanserlerden bir tanesi. Gerçekten onun için çok önemli, dikkate alınması gereken bir kanser türü. Rahim ağzı kanserleri dediğimiz zaman rahimin ağzında çok özel bir dokular var. Bu dokuların yaşla birlikte bir takım geçişleri oluyor. Birbirlerinden geçişleri oluyor. Biz buna transformasyon zonu diyoruz. Bu zonu kansere müsait olan bir dokudur. E, ve en, en sık olabilecek olan e, kanser türü de orada, oradan oluyor. Transformasyon zonundan oluyor. Ve bu e, kanser dediğimiz zaman da oradaki hücrelerin kontrolsüz çoğalması demektir. Bu kontrolsüz çoğalma demek rahimin ağzından başlayıp önce rahimin içine doğru ve sonra etraflarına doğru yayıldıktan sonra kan yoluyla, lenf yoluyla başka organlara da taşınması demektir. Dolayısıyla çok önemli. Ama rahim ağzı kanserlerinin çok güzel bir şeyi var. Yani bizim için kolaylığı var. Çünkü devamlı kadın doğum muayenelerinde ilk elden görülebilecek olan görülebilecek olan bir organ kısmı olduğu için bizim teşhis yönünden çok önemli imkanlarımız var. Artı şikayetlerinde kadınların çok çabuk anlamaz şansı var.
Peki belirtileri nedir hocam?
Az önceki dediğim gibi yani çok rahim hemen hazinenin içerisinde yukarısında olduğu için e, kansere ait genel görüntülerinin bir kısmı daha çabuk oluşabilir. Örneğin kadın akıntı hissedebilir, pis kokulu akıntısının olduğunu hissedebilir, kanamalarının olduğunu hissedebilir. Belki bu kanamaların ilişki anında daha çok arttığını söyleyebilir. E, yani bu tür şeyler bizim için uyarıcı olur.
Peki hocam, e, rahim ağzı kanserinde bildiğim kadarıyla pek bir belli bir yaş aralığı yok.
Evet.
Çok genç bayanlarda da oluşabilme ihtimali var.
Evet. Evet.
E, nedenlerine gelmek istiyorum hocam. Neden olur?
Evet. Evet. İşte rahim kanserlerinin, rahim kanser ağızlı, bizim Latince cervix dediğimiz kanserlerin en önemli nedenlerinden birisini H P V dediğimiz human papillovirüs diye bir virüs var. Bu virüs mikropların en küçüğü, gözle görülemeyecek kadar çok küçük virüslerden birisi. Yaklaşık elliden çok fazla türleri var. Ama bunların üç dört tanesi özellikle o dokuya yerleşiyor. Yani rahimin ağzına yerleşiyor ve orada çok kötü hastalıklar yapabiliyor. Ama bu muhakkak o kötü hastalıkları yapacağı anlamına gelmez. Bu bir süre sonra düzelebilir de ama bir süre sonra bunu kötüleşebilir de. İşte insanların sağlığına daha bilinçli dikkat etmeleri ve düzenli kontrollerini yaptırdıkları zaman tesadüfen oluşabilecek olan bu tür enfeksiyonlarda anlama şansımız olabiliyor.
Peki hocam e, nasıl önlem alabiliriz? Mesela e, yılda bir e, kadınlar için simir testi deniliyor. Önce simir testi nedir onu alalım sizden.
Evet. Evet. Şimdi simir testi dediğimiz bu kadınların rahimin ağzından özel bir spekülüm dediğimiz haznede açtıktan sonra özel fırçalarla ve da üzerine pamuk konulmuş çöplerle aldığımız akıntıları, yani içerideki haznedeki akıntıları, serviksin içinden ve etrafındaki rahim boyundaki akıntıları alıyoruz. Onu özel bizim lam dediğimiz camlara sürüyoruz. Lamelle birlikte tespit ettikten sonra alkolün içinde bunları patoloğa gönderiyoruz. Patoloji uzmanlarımızın bu oradaki hücreleri inceleyerek, rahimin ağzından dökülen hücreleri inceleyerek bize orada herhangi bir kötü hücre var mı yok mu onu söylüyorlar. Dolayısıyla bizi uyarıyorlar. Patologlar bu konuda tabii kliniklerle birlikte, klinisyenlerin verdiği bilgiyle birlikte bize orada iltihap mı var, kötü bir hastalık mı var, kötü bir hastalığa gidiş mi var bunu söyleyebiliyorlar. Simir testi dediğimiz rahim ağzındaki akıntının patolojik analizidir.
Güvenilir mi hocam simir testi, yeterli midir?
Evet, evet yeterlidir. Hata payı biliyorsunuz hayatın her alanda olduğu gibi olabilir ama eğer klinisyen bu verilen rapora uymayacak herhangi bir şüphe te- tespit ediyorsa zaten bir başka şekilde tekrar tahlilin yenilemesini isteyebilir.
Evet.
Veyahut da zaten şüpheli herhangi bir durum olduğu zaman patolog da gerekirse üç ay sonra, birkaç ay sonra, yani belli bir dönem sonra tekrardan bu testin yenilemesini isteyebilir. Yani sonuç olarak net olan bir durumdur yani sonuçta. Yani eğer şüpheli bir durum varsa zaten o muhakkak açığa çıkarılır.
Evet. Hocam bildiğim kadarıyla e, gebelik düşünen e, annelerde zaten doktorlar simir testi istiyor sanırım.
Evet, evet.
Ama e, mesela habersiz olarak gebe kalan hamilelerde simir testi yaptırılabilir mi?
Evet, e, simir testi son derece yaygın yapılabilecek, kadına hiçbir zarar olmayacak e, bir yöntemdir. Sadece haznenin açılıp için rahim ağzından ufak bir akıntı sürüm alınmasına dayanır. Dolayısıyla herhangi, herhangi bir kadına da zarar yok. Yeter ki steril şartlarda, uygun şartlarda yapılabilsin. Hamilelerde de yapılabilir ve yaşlarda da herkeste zaten yapılması gereken, bizim de muhakkak mutlaka yapılmasını önerdiğimiz şeydir. Bu ne demektir? Demek ki hamilelerde de yapılması zorunludur.
Peki hocam menopoza giren bayanlar simir testi yaptırmalı mı?
Evet, bence de yaptırması lazım. Çünkü kadınlardaki En önemli risklerden bir tanesi menopoz geçiş dönemlerinde olabilecek olan kanserlerdir ve dolayısıyla simir testi de bu yönden taramada en önemli araçlardan birisidir.
Peki hocam, bu simir testiyle hangi hastalıklar ortaya çıkabilir?
Simir testiyle az önceki dediğim gibi yani akıntılardan tutun kadına her, yani kanser olmayacak olan hastalıklarından tutun kansere varıncaya kadar bütün hastalıkların çoğunu ta, tanıya ön tanı diyelim e, koyma şansımız var. Simir onun için gerçekten ve hiçbir e, ucuz, yaygın yapılabilecek olan bir yöntemdir. Dolayısıyla herkesin muhakkak yapılması lazım. Esasen Avrupa'da genel sağlık sigortaları zaten kadınlara belli bir yaştan sonra bu tür tahlillerin yapılmasını da zorunlu kılıyor. Çünkü eğer siz onu yaptırmadığınız zaman sizin için harcanan para toplumun verdiği vergilerden çıkıyor. Yani sizin de kendi sağlığınızı daha dikkatle koruma sorumluluğunuz var.
Peki hocam, rahim ağzı kanserinin çeşitleri var mı?
Evet, rahim ağzı çeşitlerini şöyle demek lazım. Şimdi rahim ağzı bu patolojik bir tanı olabilir ama yani biz o, sevgili seyircilerimizin ki benim çok değer verdiğim gerçekten Cem T V seyircilerine buradan da selamlarımı gönderiyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Yani e, patolojik olarak ve tıbbi olarak fazla şeylere girmeden önce şuna bakmak lazım. Kanser değil de kansere gitmeden önceki türleri var.
Evet.
Bunlar bir takım patolojiler var. Bu görünümlerini insanların kafasını karıştırmak istemiyorum ben. Sonuç olarak biz bunlara göre bakıyoruz. Nasıl bir tür olduğunu anlıyoruz. Bunlardan kötü olan türler de olabilir, iyi olan türler de olabilir. Yapılacak tedavide yapılacak olan kanserlerin türlerine göredir.
Ama mesela şey var sanırım hocam, mesela ilk aşaması var hani, çünkü kanser denildiği zaman insanlar doğal olarak hani çok korkuyor ve e, kötü bir hastalık tabii ki, ama mesela rahim ağzı kanserinde cin bir, cin iki diye bir e, isimlendirme var.
Evet, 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 evet. Evet, evet, evet.
Onların tedavi yöntemi erken teşhiste sanırım çok daha kolay.
Evet, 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 evet.
Ondan bahsedebilir misiniz?
Bak bu cin bir, cin iki henüz daha o kadar daha o aşamaya gelmemiş olan durumlar da olabilir. Yani kadın mesela önce bir iltihabı vardır. Bu iltihap bir takım şüpheli görüntüler yapmıştır. Patolog burada e, herhangi şüpheye kalabilir. Dolayısıyla bize şüpheli bulgu olarak gönderir. Biz buna askus diyoruz. Veyahut da A S K H diyebiliyoruz. Yani bu tür şeyler ne demektir? Yani bu, bu şüpheli bir görüntü demektir. Bu tedaviden sonra tekrardan sibir yapılması gerekir demektir. E, cin bir, cin iki dediğimiz oradaki artık başlangıç halinde olan bir takım değişiklikler, ciddiye alınması gereken bir takım değişiklikleri gösterir. Bana kalırsa sevgili seyircilerimizin bu tür şeylerle kafalarını, sonuçta hekim değiller, patolog değiller, kadın doğumcu değiller. Kafalarını karıştırmalarını burada da istemek istemem. Kısa net bilgilerin olmasını isterim ben. Cin bir iki bu birbirlerine geçiş de olabilir. Cin bir iki üç diyoruz. Bunlar kendi aralarında geçiş de olabilir. Ama bir süre sonra takip edilip de kendiliğinden iyileşme imkanları da olabilir.
Evet.
Yani bu tür şeylerde ama kesin muhakkak tedavi etmeleri gerekir diye düşünüyorum ben. Cin dediğimiz şey kansere başlangıçtır. Yani hücre nükleusundaki bir takım değişiklikleri gösterir. E, dolayısıyla e, o tür e, şeye olan bir tanıya sahip bir hastamız kesinlikle bu, e, muhakkak bir doktordan tedavi görülmesi gerekir.
Hocam peki e, insanlar e, ne zaman doktora başvurmalı? Belirtilerinden gerçi bahsettiniz ama ekranları başına yeni gelen izleyicilerimiz için tekrar e, ne zaman belirtileri olduğunda ne gibi belirtiler veriyor?
Evet. Evet.
Aslında yılda bir defa her bayanın sanırım simir testi yaptırması gerekiyor.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Tabii bu normalde yapılması gereken bir yılda bir seferdir ama e, bunun dışında özel bir durumlar olabilir. Bu özel durumlar nedir? Akıntısı olur. Az önceki dediğim gibi şüpheli durumlar olabilir.
Evet.
Veyahut da risk taşıyan durumlar olabilir. E, hormon kullanmıştır. Veyahut da bir başka şekilde örneğin çocuk istiyordur. E, bununla ilgili olarak muhakkak yani bazı hastalıklardan ön, önlemek için de biz muhakkak simir testi yaptırmamız gerekir. Böyle bir durumlar olduğu zamanlar biz muhakkak simir testi de yaptırırız. Yani düz, muhakkak yılda bir sefer değil, gerektiği kadar gerektiği zamanlarda yapılabilir. Ve simir testi bizim için çok önemlidir. Bizi yönlen, öteki tedavilere de yönlendirir. Bu tedaviler nelerdir? Mesela kolposkopi dediğimiz özel bir mikro teleskopumuz var. Hı hı. Yani yaklaşık yirmi kırk santim kadar mesafeden dört veya da altmış defa büyüttüğümüz şekilde rahimin ağzına bakma şansımız var. Özel bir takım kimyasallarla da oralara boyayıp veya da daha görünür hale getirip oradan daha çok böyle hedefe yönelik olarak tanı, biyopsi alma yöntemlerimiz var. Bu dolayısıyla patolojik tanılarımızı netleştirir. Hastaların da hastalığının ne olduğunu daha iyi anlamamızı sağlar. Dolayısıyla yani bunlar tıp doktorlarının yapabileceği aşamalardır. Sevgili hastalarımızın bu tür şeylerle tedavilerden ziyade kendilerini koruyucu tedavilerini öğrenmelerinde büyük bir yarar var.
Evet.
Örneğin mesela rahim ağzı kanserlerinin en önemli nedenlerinden birisi olan az önceki demiştim H P V dediğimiz virüsün mesela korunmasına yönelik olarak aşılar geliştirildi. Bu aşıların mesela yapılmasında büyük bir yarar var.
Evet, onu soracağım hocam.
Evet.
Rahim ağzı kanseri aşısı e, nedir?
Evet. Evet. Bu H P V dediğimiz virüse karşı koruyucu olarak yapılan bir aşıdır. Ülkemizde de artık çok sık yapılmaya başlandı. Çünkü biliyorsunuz genel aşılarda konulan katkı şeylerinden dolayı, maddelerinden dolayı, kimyasallardan dolayı aşılara karşı bazen tedirginlik oluştu. Bazı insanların özel durumları olabilir, sinirsel hastalıklar olabilir. Özel durumları bunu zaten hekimler bilebilecek olan şeylerdir. Ama insan seyircilerimizin kafalarının karışmaması açısından ben bu kesinlikle bu aşının yapılmasını öneririm. Bu muhakkak her kadınların, herkesin yaptırması lazım.
Herkes yaptırabiliyor.
Bizim ülkemizde cinsel yaşamla, çünkü bu virüsün en çok bulaşma şeylerinden birisi çok sık eşliliktir. Yani dolayısıyla insanların, yani bu tabii hata, yanlış bir anlama da gelmesin. Yani başka şekilde de olmaz anlamına gelmez.
Evet.
Ama bu sık eşlilik, sık cinsel yaşam bu tür riskleri artırabilir. Yani genel bu çok hastalıkta olduğu gibi.
Doğru.
E, dolayısıyla bu tür riskleri olabilecek olanlar daha baştan, başlangıçtan itibaren daha erken yaşlarda başlamak üzere bu aşı yaptırmaları lazım. Bu aşı kafa karıştırmamak için Avrupa'da on bir, dokuz, on yaşlarında başlıyorlar. Yani Şöyle diyeyim, dokuz yaşından küçük olmaması kaydıyla istenilen yaşta yapılabilir. Bunu tamamen ailelerin ve hastaların yapılması lazım. Her yaştaki insanlarda yapılabilir.
Peki başarı oranı nedir hocam? Gerçekten bu e, rahim ağzı kanserini riskini tamamen bu aşı ortadan kaldırıyor mu?
Evet. Eğer bağışıklık harcarsa, sağlarsa kesinlikle yani büyük bir oranda sağlıyor. Çünkü bu konuşmamızın başlangıcında söylemiştik. Rahim ağzı kanserlerinin en önemli nedenlerinden birisi H P V virüsüdür. Ve dolayısıyla siz bunu koruduğunuz zaman çok büyük bir kanser olma nedenini önlemiş oluyorsunuz. Bu neredeyse yüzde doksan beşten fazladır oran.
Peki koruma süresi ne kadar hocam?
Bu, bu, bu tartışılır.
Yani yılda bir kere mi yapılıyor mesela?
Bu tartışılır. Yani aşı dediğimiz bu normalde altı aylık bir süreç içinde üç kez yapılıyor.
Hı hı.
Yani ikişer aylık bir zamanlarda yapılıyor. Kimisi diyor ki iki ayda iki sefer yapılmalı diyor ama bu do-, ben, bana kalırsa doğru değil. Çünkü çok iyi bağışıklık sağlayamıyor. Sonuçta siz bir aşı yaptırdığınız zaman o aşının hakikaten vücutta savunma mekanizması, antikor yaratıp yaratmadığını da test etmeniz lazım. Onun için büyük bir çoğunlukla üç kez, iki aylık aralarla üç kez, yani altı aylık süreç içinde yapılmasını öneriyorum ben. E, bu muhtemelen korumayı sağlıyor. Ve, ve yani bildiğimiz istatistikler bunun beş yıllık bir koruma sağladığını söylüyor. Yani beş yıl sonra tekrar bir antikor titrasına baktırmak lazım. Eğer